Almadan önce kırk adım atmasının aslı var mıdır?
Evet. Burada bugün başımız sofilerden derde girecek ya. Anlatabildim mi? Bu da sofilerin bir uydurmasyon hikayeleri. Anlatabildim mi? Bunun ne aslı var, ne sebeti var, hiçbir şeyde, hiçbir kitapta, hiçbir rivayette bunu bulamazsın. Velev ki bazı sonradan birkaç yüzyıl önce bizim ilmihal diye kitaplara, yani onun gibi Cumhuriyet'ten önce kitaplara geçmişse bile aslı yoktur. Aslı yoktur. Tam tersine alimler diyorlar ki senin üzerine görev küçük ebdesini yaptın, anlatabildim mi? Bekledin, bitti, yakadın orayı. O yakama e, ağza, özünü yakama asnasında zaten sen onu temizliyorsun. Temizledikten sonra sen mükellef değilsin. Damlasa bile mükellef değilsin. Anlatabildim mi? Damlasa bile mükellef değilsin. Ha adam ne diyor? Ya ya damlasa necaset olsa o zaman ne? E, ne diyorlar Eyüp sen bana bak. Ya, şeyi bırak. Türkçe'de bana yardımcı ol. Eski sofilerdensin sen. Bunu yaşamışsın. Ne diyorlar? Öksür.
Öksür şey yap, çıkar.
Henhene yok. <clears throat> Böyle yapacaksın. Öksüreceksin.
Zıplayacak.
Eğer bu yetmedi sende daha vasvasa. Tabi şeytan bazen bunu yetirir seni. Ondan sonra ne yapar? Bunu yapıyorsun, kalkıyorsun, hissediyorsun bir damla endi. İnsanın organından bir damla hissediyorsun. Resmen hissediyorum. Ne diyor sana? Bu gelmemek için git dört kırk adım yürü. Onu da yapıyorsun. Yine geliyor. O zaman diyor maymun gibi zıpla. Kalk düş yerinde. Yani bir tane giriyorsun tuvalete bakıyorsun zıplıyor. Ya koskocaman adam niye zıplıyorsun kardeşim? Neyin var senin? Yani sen gözünün önüne koy bir sahaba zıplıyor. Öyle bir şey olur mu ya? Ha? Yani gözünün önüne. Şimdi bize demezler sen de filan ellen gibi akılcı oldun. Akılcı değilim. Ben nakılcıyım. Getir bana bir sahaba Ebu Hanife zıplamış. Valla sabaha kadar zıplarım ben. Getir bana Ebu Hanife zıplamış mı? Ha? Nakılcıyım ben. Getir bir nakıl. Zıplamamış. O, bundan da bak şeytan öyle basamaz o. Zıplıyor, hırplıyor. Bazı diyor ip getir az. Bazı diyor cambaz ol. İpte oynuyor böyle kalk in. Böyle işte demiri tut. Bunu İbn Cevzi. Bak bu eskiden de var. Eski bir hastalıktı. İbn Cevzi bunu ne de rivayet ediyor? Şey kitabında.
Şeytan hileleri.
Terbiyesi
Terbiyesiz.
Teblisu, telbisu iblis. İblis nasıl telbis etmiş kullarına? O kitabı bütün Müslümanlara tavsiye ederim.
Türkçesi de şeytan hileleri diye
Şeytanın hileleri diye basıldı ama orijinal ismi çok güzeldir. Telbisu iblis. İblis telbis etmiş. Yani paketi sana aynı şekil buyuruyor diyor. Yani de ibadetin içini boşaltıyor.
Dağılıyor.
Yani de dalga geçiyor Abdülkadir'in terimiyle. Doğrudur, Abdülkadir bazen keramet sahibidir. Çok doğru da konuşuyor. Evet, şimdi gelelim basamağına iblisin. Hopluyorsun, zırplıyorsun, yine vazgeçmiyor senden iblis. Bu sefer ne diyor? Getir bir pamuk, sen uzvuna lastikten bağla. Gelirken namaza o pamuğu çıkartırsın, işi sağlam alırsın. Var mı bunda? Var. Ben sofi değilim ama her hilelerini elhamdülillah bilirim. Çünkü ben halktan gelmiş elhamdülillah. Sıfırdan bu konuda yetişmişiz. Böyle zembilden ya havadan inmedik. Gönderdik Medine'ye geldiler, başımıza ahkam kesiyorlar. Öyle değil. Sonra ne diyor? Bunu da olmadı. Ya diyorsun ben şey yapıyorum, namazda hissediyorum geliyor bu sefer. Bir sefer çirkindir. Bazen görürsünüz camilerde. Adam e, böyle yapıyor. Ha? Şeyinden bir bez çıkartıyor, ayakkabısına koyuyor. Çok diksindirici bir şeydir. Bazı unutuyor, camide düşürüyor. Bu var. Özellikle çok sofi olan kesimlere gidin. Utanç verici bir şeydir. İblis vazgeçiyor mu? Telbisi yanında alayı Abdülkadir'in terimiyle, yani patent onundur. Bana kimse diye yapmasın. Alayıyla ha? Ne oluyor? Ne diyor? Bu da olmasa diyor, ya ben hissediyorum namazın içinde geliyor. Diyor sen pamuğu uzun deliğine, idrar çıktığı deliğine sok. Nasıl sokuyum İblis amca? Diyor bunu kibrit şeyiyle sok. Kibrit. Kibrit çöpü. Kibrit var böyle eskiden, şimdi belki kalmadı. Onunla sokturuyor. Ben onları görmüşüm. Sokturuyor. Bunu yani bunu bilenler de bilir. Bizi duyanlar da anlar bunu. Yani sofiler bunu duysa bizi yaşamışlar bunları. Ondan sonra iltihap oluyor, kan geliyor vesaire, altından kalkılmayan bir müşkülettir. Halbuki yani hakikaten iblisin kucağına düşmüş. Gelelim ehli sünnete, dört imamın sırat-ı müstakimine. Ne diyor? Dört imam. Diyor ki sen temizlendin, ondan sonra bir mahsur yoktur. Kalktın, hissettin, çıktı çıkmadı arama. Velev ki çıksa iki sefer çıkar, şeytan diğer sene çıkıyor. Bir arkadaş diyor ya hocam elimi sürüyorum, bakıyorum ıslak. Boş ver diyorum. E nasıl olur ya? Boş ver sen. Şeriat izin vermiş sana. Üç gün boş ver, dördüncü gün o da çıkmaz. Şeytan el çeker senden. Vasvasa budur işte. Vasvasanın karşısında böyle duracaksın. Ha bir kısmı da ne diyor? Ha?
Bu da Şia mezhebinde var. Aslında ehli sünnete yansımış. Buna da ne diyorlar fıkıh kitaplarında var. Bazı da, bazı bize az da olsa, üz de olsa bazı sonradan yazılan fıkıh kitaplarında yazılmıştır. El-haratatu tis'a. Ha? Dokuz harta. Nedir harta? İşte hatem, dubur mahallinden ne yapacaksın? Böyle üç kere sıkacaksın. Bir aşama. Sonra bir aşamaya geleceksin, üç kere sıkacaksın. Sonra zekere geleceksin, üç kere sıkacaksın. Ondan sonra çıkmaz senden bir şey. Buna da ne diyorlar? <laughs> Haratatıdır. Bunun da aslı yoktur. Anlatabildim mi? Geçen gün bundan dokuz sene önce bir Suriyeli bir doktor var. Çok güzel program yapar televizyonda, bir dini televizyonda. Ee, kendisi şey uzmanıdır. Ee, idrar e, ne diyorlar? E, ha idrar e, ney? Türkçe adı nedir?
Uroloji, uroloji.
Mo, mo, uroloji. He, o şeydir. Diyor ki bunu zikretti, ben duydum. Allahu Ekber dedim. Dedi bu evet seni hissettirir. Erkek için dedi bu yaşlılık ilerisinde prostat hastalığına, kanserine adaydır dedi. Gördünüz mü? Bid'at şeytan için biliyor. Şeytan kanseri eskiden bilir. Merak etmeyin. Her şeyi şeytan bilir. Onun için aslı yoktur arkadaş. Böyle bir şey yoktur. Ya kadın ne üfle ne püfle hiçbir şey yapma. Temizle suyla ondan sonra kalk, hiçbir mahsuru yoktur inşallah.
Ee, dokuzuncu soru abdest.